Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlayalım. Bu güzel günde, bu güzel kermezi, bu güzel e, hayırlı inşallah Türkmen hanımlarının on parmağından on hüner yağar. Gerçekten belədir. Burada bu hanımlarımız hem e, Türkmen mutfağını, hem güzel güzel el işlerini hepsini burada bırakıplar, seripler. Allah'ın izniyle e, hatunlar da o açlıkta değerli değerli adaylarımız buradaydı Allah'ın izniyle ve hele de gelecekler akşama kadar. Biz bunu yapırıq seçim faaliyetlerinin izinde. Allah'ın izniyle seçim çok önemlidir bizim için, bu Kerkük için ve Türkmen milleti için. Ee, biz de dedik burada toplayalım e, değerlerimizi, e, adaylarımızı, hanımlarımızı, sanatımızı, hünerimizi. Belki evde oturan hanımlarımız, insanlarımız Allah'ın izniyle düşünü gider e, seçim kartlarını alır. Merkezlerde olup seçim kartıyla Allah'ın izniyle meğer meğer gidersiniz merkezlerden seçim kartı uzalasınız. Eğer o kartı almasanız manası siz e, oy verebilmezsiniz. Biz de oy vermesek, oyumuz ziyade olmasa, bir neçə adam, neçə değerli erkeğimiz, neçə değerli hanımımız çıxmasa Bağdada, inanın e, güzel değil. Çünkü biz bir millətik, asıl bir millətik. Kerkük'ün toprağıyıq, Irak'ın torpağıyıq. Neden olmasın? Neden kartlarımız kalsın yerinde? Neden e, oylarımızı vermeyelim? Allah'ın izniyle bir teşci oğlu, bir güzel bir e, hava, hava geçti burada. İnşallah bu hava bütün Kerkük'e yansıtı ve herkes gidip inşallah Allah'ın izniyle kartını alır ve on bir on birde Allah'ın izniyle sandıkta görür.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون، صدق الله العظيم.
Her, her kereki gibi Türkmen Deniz Kadınlar Örgütü e, bugün e, ortaklaşa e, Türkmen Kadınlar Projesi'yle bir güzelim kermez düzenlemiş e, Musalla Salonu'nda. Tabii bu kermezde de kadınların ellerinden çıkan güzel e, yemekler, bizim e, eskiden olan yemekleri canlandırmışlar. Aynı zamanda e, güzel el işleri, e, tikiş ve Türkmen milli kıyafeti ve aynı zamanda e, güzel e, yazılar yazmışlar, güzel yani hattatlar gibi e, ürünler atmışlar meydana. Tabii bu da bizim kadınlarımıza e, yani maddi durumdan bir destekti. Bu, çünkü bizim kadınlarımızın her parmağından bir güzelim işler çıkar, güzelim yaratıcılıklar çıkar. Onun için yani biz burada kadınlara destek diye bu güzelim e, de, kermesi düzenlemiş e, olmuş oluruz. Tabii bizim yani burada hele daha kadınlar var. Gelecekte inşallah ve bu da bu kermesi düzenlememiz e, bizim e, e, seçime destek için.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün aday olduğuma katıldık bu suk hayri bizim Türkmen kadınların inşallah yardımcı olduk özlerinden. Ben yani hedefim, en mühim hedefim kadınlarımızdan destek olmak. Ve fiilen özüm destek oldum özlerinden inşallah.